Merhabalar. Arkadaşlar bugün Farming Simulator 23 oynuyoruz. Abone olup yorum, abone olup like atmayı unutmayın. <clears throat> Videomuza geçelim. Açıl. Açsana ya. Hemen. Yaptığımız gibi ayarlardan oyunun sesini biraz kısalım. Bunu 90 alalım. Oyun sesi, oyun. Ses. Müzik düzeyini kapat. Araç sesi %20 çok oldu. %10. Geçtik. Sipariş ettiğimiz araçlar hala gelmedi. Biz bir gidip <clears throat> üretim yerine bakacağız. Üretim yerine alım satış yerine bir gideceğiz. Öyle aldığımız şeyler umarım oradadır. Biz getireceğiz arkadaşlar. Normalde tırla gelecekti, gelmedi. <coughs> İşte. Normalde gelmedi arkadaşlar. Gelecekti. Bugün gelecek dediler. Zaten satış yeri hemen şuraya. Abi traktörümüz de yok ki gidelim. Traktörleri satıp biçer almıştık. Traktörleri satıp biçer aldık. Şimdi paramız oldu. Sipariş verdik arkadaşlar. Parasını gönderdik. Gelmedi. Şimdi buraydı arkadaşlar. Şuraya getirmeye eriniyor adamlar. Ah, aldığımız mübzerden burada bizimki mi bu? Işığı açtık. Arkadaşlar bunlar var. Aa, bu bizimki abi. Motorlarımız da burada. Aha, bu abi. Massey Ferguson 3670'tik. 3670. Bu da neymiş? Zetor
Anne.
Claas HD 170. Şuradan şimdi aldıklarımıza bakalım. Bir tane romorkumuz var. Şunu romorkun arkasına takabiliriz. Bir dakika abi. Umarım öyle bir şey olmaz. Romorkun arkasına takıp götürürüz.
Arkadaşlar şunun önüne bir bakalım. Bunun arkasında takılma yeri var. Şunun ikisinin de önü aynı mı? Bununki böyle delikli. He. Neyse gene de bir deneriz. Abi biz motorları... Ha, bir tane de ilaç makinemiz var. İlaç makinesi de aldık da. Biz bunun için dolduramayacağız herhalde. Paramız yok. Hardı. Arkadaşlar hemen Massey Ferguson'umuza şu ikisini bir takmaya deneyelim. Aslanlarım benim. İkiniz de satana. Bunların parasını gönderdim. Ben arkadaşlar bunlar şimdi kendimize gelmesi lazım diye biliyordum. Ama maalesef biz getirmiyormuşuz. Onlar getirmiyormuş. Biz getiriyormuşuz. Biz daha doğrusu biz gelip teslim alıyormuşuz. Dua edelim de şu biçer, bir tane de biçer ağzı aldım. Lazım olur diye. Arkadaşlar. Takalım. Deneyelim. Hemen taktı. Abi hadi ya, hadi hadi. Akşam oldu ama ya. Mülk bakımı ne? 305 lira. Biz bunları taktıkça bizden 305 TL para mı gidecek? Arkadaşlar oyun çok değişti.
Niye?
Arkadaşlar biz bunu herhalde bir yarım saatte takamayız ya. Abi takıl işte ya. Ya abi. Arkadaşlar bir de şöyle deneyelim. Anladık ya, gece oldu, uyuyacağız. Şuraya takılsana ya. Tövbe estağfurullah. Çıkart abi romorku. <coughs> Takılma sen. Sen takılma. Ne yapacaksın ki takılıp? Ne yapacaksın? Takılma. Takılıp ne yapacaksın ki? Seni satayım hele ben. Çekirdek biçeceğimiz zaman çekirdek ağzına alırız. Hemen atla. Atla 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 atla. Sat abi sat. Hemen seferi son değil abi. 32 lira ver. En azından paramız olur. Oha, ne ara saat 4 oldu arkadaşlar. Şunu bir takalım. Bunun önüne bir şey takamıyor mu? Yürü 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 dön. Ha, ne yapıyorsun motor ya? Arkadaşlar bu motorla hiçbir şey yapılmaz. Bunu ben satacağım. Alabilirsem bir tane 54 alacağım. Kesinlikle demiyorum arkadaşlar. Alabilirsem. Aha, bu takıldı. Tamam. Şimdi basalım abi. Arkadaşlar şura bizi krallar. Evet. Şuna takacağız biraz tekrar. Buna teyp koymamışlar ya. Teyp koysalar da arkadaşlar. Arkadaşlar bizim römorkumuz zaten varmış abi. Ya ama ya. Neyse arkadaşlar, bunları da peş peşe takar kullanırız. Yapacak hiçbir şey yok. Arkadaşlar bizim birazdan asıl bölüme geçeceğiz.
Önce aracı doldurmanız gerekiyor. Doldurmasam ne olacak ki? Lafımı olur. Aracına vur beni, sözümü olur. Yetti soru beni. Yetti canıma yeter ki anla dağlardayım. Lafımı olur. Aracına vur beni. Yetti sor beni. Yetti canıma yeter. Lafımı olur. Aracına vur beni sözüm. Yetti sor beni. Yetti canıma yeter ki. Şunu hemen abi. Şöyle evin. Lafımı olur. Aracına vur. Arkadaşlar biz kendi hemen bölümümüze bir geçelim. Bölüme geçip hemen geliyorum. Arkadaşlar bölümümüze geçtik. Epey de para yaptık. Şimdi arkadaşlar şöyle bir motor aldık. 3 tane pul, bir tane pulluk aldık. Pulluğu ikileyelim. Pulluklar. Balya makinesini orada aralarında çekebilecek yiğit yok. Şimdi o balya makinesini çekecek bir tane yiğit bir motor alalım. Bir de dip gazı çekecek bir şey yok. Abi nasıl yer yok ya. Şurası. Şu motoru bir götür. Bunu değil abi. Burası yerinde. Buna böyle yeşil bir tane şey aldım. Bu 2, 4, 8, 10, 13'lü. Şöyle bakalım. Nereye giriyor mu be? Çünkü en arkası fazla giriyor ha. Şunu olur. Daracık olur beni zaten. Böyle böyle sonra burada yeteceğim. Derken vurduk ya. Abi bu nasıl çıkacak şimdi buradan? Lafı olur.
Abi nereye gidiyoruz? Bunları yerleştirecek de hacı. Bizim garajlar yok. Garaj yapmayı unuttuk da. Neyse ya. Arkadaşlar bunda garaj yapmayacağım. Burada 18 liralık ne var? Hayır. Hayır abi ya, bunlar değil. Hayır. Hah. Allah ekini biraz çiğnedik. Ekin biraz. Neyse. Ya bizim Massey Ferguson zaten 3 tane. Şimdi bu fende neyi takalım? Bu fende de şu pulluklardan birini takalım. Gaz ayarlarından birini. Arkadaşlar şunların ikisi de kapalı. Dur. Bu fend şuradan geçerim abi. O kadar küçük müymüş lan?
Bak bak. Arkadaşlar bunu da götürelim. Tek başımayım. Oyuncu arıyorum. Video çekecek. İnterneti iyi olan. Oyunu hiç kasmayacak. Birilerini arıyorum. Şimdi nasıl arkadaşlar? Yorumlara yazın. İsteyen alıyoruz. Ve video çekecek ekip arıyorum arkadaşlar. 4 kişi olacağız. 2 kişi bir çiftlikte, 2 kişi bir çiftlikte olacak. Bizim çiftliğimiz bura olacak, belli olacak kişinin. Diğerlerinin de bir tane koyun çiftlikleri olacak, bir tane de buraya benzer bir çiftlikleri olacak. <clears throat> Abi şu tarlayı abi. Biraz ayağını çeksek mi ya? Koyduk bunu da. Şu tarlayı harbiden bir pulluk çekeceğim. <coughs> Neyi taksa bu dip gazı çekemez. Buna pulluklardan birini takalım. Gaza biz büyük bir motor alalım abi. Harbiden bize büyük bir motor lazım.
Oğlum, bunu mı çekemiyor lan bu? Pullukta da öyle bakıyorsa yani motor. Yoksa oha dönmüyor motor. Arkadaşlar motor risk motor şu yedili pulluğu çekemiyor. 2 yedili pulluğu çekemiyor. Bir dakika bir indir. Abi. Abi biz bununla iş göremeyiz ki. Neyse arkadaşlar. Artık rampa aşağı gitmeye bakacağız. Bizde geri vites olmaz biliyorsunuz. Bize ileri bakacağız. Bir dakika bir rampa yukarı yakalım bir de. İndir indir maşallah. 10'la giden motor 5'e düştü. Arkadaşlar bu rampa yukarı hiç gitmiyor. Arkadaşlar rampa yukarı hiç gitmiyor, git ya. Rampa yukarı hiç gitmiyor. Abi biz var ya. Tık tık. Neyse kapatalım ya. İşte. Kaldır şu pulluğu. Bu motor bu pulluğu çekemez arkadaşlar. Hadi çekse de ben çekemem ki bu motor. Çekemiyor çünkü. Değil mi arkadaşlar? Çekemiyor traktörü niye pulluk çektiriyorum ki? Şurada küçük bir oyunun kendi garajı var. Bir dakika biz tarlalara hiç bakmadık. Mısır tarlası var mı? Mısır tarlası gibi var. Büyümüş mü abi? Hasada hazır hangi tarlalar? Şu ne? İki. Şeker pancarı olmasın ya. Hasada hazır alanlar. Kanola varsa varmış, hemen bir tane kanola satın al. Arkadaşlar bizim bu yıl epey kanola ve ay çekirdeğine ihtiyacımız var. <coughs> Epey. Bunu abi şu garaja koyacağız değil mi? Girer inşallah bu da garaja ya. Bunu da olmaz. Yani o garaj yok olsun abi. Yıkılsın o garaj. Araba da girmiyor.
Bunu nereye koyalım bu motoru? Şurada kalsın ya şöyle. Buna da öbür pulluğu takıp gönderelim. Arkadaşlar. Şunu abi ya. Bir dakika arkadaşlar, ayarlardan zamanları. Bu nereden geldik ya? Ayar. Arkadaşlar bu videomuz bu kadar olsun. Ben düzenleyip gelirim, sonra başka bir video çekerim. Görüşmek üzere. Görüşürüz.